Bazen şöyle düşünüyorum. 31 Aralık 2019 akşamı acaba insanlık son geri sayımını mı yapmıştı? Son geri sayımdan kastım yılbaşı akşamından bahsediyorum. 10, 9, 8 ve birkaç saniye sonra yeni bir yıl. 1 Ocak 2020. İnsanlık 2020'de yaşayacaklarından bir haber, yeni bir yıla girmenin sevinci içerisindeydi. Son günlerini yaşadığımız bu 2020 yılında başımıza gelenlerden artık bir haber değiliz. Birçok şeyi de biliyoruz. Ama kim isterdi ki 2020 yılında yaşadıklarımızın başımıza gelmesini? Peki biz istemediysek bunlar neden başımıza geldi? Yoksa bunlar bize yaşattırıldı mı? Bir akıl, bir güç tarafından. Şöyle bir hayal kurun. Bundan 100 sene önce yaşamış birisi şu an dünyada, hayatta 30'lu veya 40'lı yaşlarda. Ona 2020 ile ilgili düşüncelerini sorsanız eminim şöyle bir cevap verirdi. 100 sene önce yaşadığımda ben bu kadar şey görmedim. Yani 2020'de yaşadığım her şeyi ben bir ömürde yaşadım derdi. Evet, biz 2020'de birçok şey yaşadık ya da yaşattırıldık. İşte bunların cevabını arayacağız, bunların cevabını bulacağız. Şöyle bir düşünsenize. Medyada ve birçok ortamda dolaşan bir söz var. Küresel elitler, dünyayı yöneten gizli güçler. Her neyse, gizli ya da gizsiz, yani aleni. Bunlar dünyaya istedikleri şekli verebiliyorlar. Evet, bu konuda haklılar. Medyaya çıkıp konuşma yapan o konuşmacılar. Peki hiç düşündünüz mü? Bizim 2020 yılında yaşayacaklarımıza kim karar veriyor? Bunların başımıza gelmesini biz istemezdik. Peki niye bizim başımıza gelmesini bu küresel elitler istedi? Asıl sebep bu. Şöyle bir düşünsenize. Öyle büyük bir test yaptılar ki bütün dünyayı bir seferde evlere kapadılar. Ve günlerce insanlar dışarı çıkmaktan korktu. Bunu nasıl becerdiler biliyor musunuz? Hadi gelin bu soruyu birbirimize soralım. Evet, eğer dünyayı bir tek kelimeyle evlere kapatabilmeyi becerebilmiş olsaydın bunu nasıl yapardın? Büyük bir parayla mı? Ya da çok gelişmiş bir askeri orduyla mı? Yoksa konvansiyonel silahlarla mı? Şöyle düşünüyorum da zamanında Adolf Hitler çılgın bir adamdı. Dünyaya birçok şey yaptırabilmişti ama Dünyanın sadece belli bir bölgesine sözünü geçirebilmişti. Ama bütün dünyayı bir anda eve tıkayamamıştı. Ordu, silah ve birçok şeye sahipti. Tarihe baktığımızda bu çılgın komutan gibi yüzlerce komutan vardı. Ama hiç kimse Covid-19'un başardığını başaramadı. Yoksa Covid-19 yapılmak istenen bir testin maşası mıydı? Evet, aslında öyleydi. Yapılan çok büyük bir test idi. Ve bu testte başarılı oldular. Yani bütün dünyaya istediklerini istedikleri an yapabileceklerini kendilerine kanıtladılar. Eğer çok büyük bir para ile ya da çok gelişmiş bir ordu ile ya da çok gelişmiş konvansiyonel silahlar ile insanlığı korkutup bir seferde ve günlerce evlere tıkayamıyorsanız bunun başka bir yöntemi var. Onların yaptığı gibi. Neydi bu? Korku imparatorluğu kurmak. Evet. Bütün dünyayı bir anda korkutmayı becerebildiler. Ve çok saf ve çok güzel bir cümleyle, herkesin kabul edebileceği bir cümleyle de herkesi bir seferde evlerine kapatmayı başarabildiler. Neydi o? Evde kal. Evet, bu cümle bu kadar saf, basit, temiz ve masum bir cümle değildi aslında. Çünkü o cümlenin arkasında başka bir şey daha vardı. Evde kal yoksa ölürsün. Korkmuş bir insana her şeyi yaptırabilirsiniz. Kendime sorduğum diğer sorulardan birisi de Covid-19'un gerçekten Covid-19 olduğu mu? Evet, biraz daha açık konuşacak olursam, Covid-19 gerçekten de herkesin bildiğini sandığı gibi bir grip virüsü müydü? Yoksa çok büyük bir planın bir barkod numarası mıydı? Evet, şöyle düşünsenize. Aldığımız her şeyde, yapılan, üretilen her şeyde bir barkod numarası vardır. Bir seri numarası vardır. Acaba Covid-19'da böyle bir şey olmasın? Yapılan o büyük planın asıl amacı ne gerçekten? Düşünsenize, arada hiçbir şey yokken neden kitlesel bir virüs insanoğlunu hasta edip ve ortadan kaldırmak amacıyla üretilmiş olsun? Sebep neydi? Bu kadar ölümün, bu kadar hastanın bir anda dünyada oluşmasından elde edilecek gerçek sonuçlar neydi? 2019'u düşünsenize. Küresel bir salgın yoktu. Hiç kimse Covid-19'un ne olduğunu da bilmiyordu. 2020'de bir anda Bir yarasa çorbasından, ki sözüm ona bir yarasa çorbasını Çinliler ilk defa içmiyorlar ve bir kadının yarasa çorbası içtikten sonra ortaya bir salgının çıktığını söylüyorlar. Peki o yarasa çorbasını sadece o kadın mı içti? Başka kimse içmedi mi? İşte algı projesi bu şekilde başlatılmıştı. Aslına bakarsanız Covid-19 bir grip değil, bir grip gibi davranılması istenilen bir virüstü. Yani burada ortaya çıkan sonuç, bu virüs laboratuvar ortamında yapay bir şekilde üretilmişti. Bu virüsün ilk çıktığı dönemlerde bunun aşısının da çoktan üretildiğini de söylemiştim. Şöyle bir hayal kuralım. Ben laboratuvardayım ve Covid-19 denen o illeti üreten bilim adamlarından birisi olduğumuzu hayal edelim. Oldu da laboratuvar şartlarında bir kaza oldu ya da kazara bu virüs bana bulaştı. Dünyanın en büyük aptallığını yapmış olmaz mıyım? Çünkü başıma gelecekleri önceden hesap etmem lazım ki bu virüs bana bulaşırsa kendimi kurtarmam gerekir. Bu şu demektir. Bu virüsün aşısı zaten vardı. Bu virüs dünyaya yayıldıktan sonra aşıyı satacaklardı. Bu tamamen bir can pazarıydı. Ve bu can pazarı hala devam ediyor. Seni hasta edecekler ve ardından sana bu aşıyı satacaklar. Asıl konudan sapmayalım. Ama yine de Covid-19 üzerinden devam edelim. Ben Covid-19'un olmadığını, insanları öldürmediğini, insanları hasta etmediğini söylemiyorum. Bu bir gerçek ve başımızda büyük bir illet. Covid-19 öldürücü bir hastalık. Fakat grip gibi semptomlara sahip belirtiler göstermesi istenmiş şekilde ayarlanmış bir virüstü bu. Bu aslında bir ölüm makinesi. Yani bir nevi terminatör. Evet, şu an insanlar ölülerini koyabilecek yer bulamıyor. Toplu mezarlar bir seferde açılıp bir seferde yüzlerce insan gömülüp ve bir mezarlık tamamen bir seferde mühürleniyor. Evet, yüzlerce insan aynı anda gömülüyor. Evet, bu virüs terminatör değil de ne? Ama öyle bir programlanmış ki bu virüs tamamen grip semptomları göstermesi istenmiştir. Bu virüsten özellikle ve özellikle genetik anlamda zayıf olan insanların öncelikle elenmesi istenmiştir.
Hayatta ve ayakta kalanlardan da paraları istenmiştir. Evet, Covid-19'un aşısı milyarlarca insana satıldıktan sonra bu aşıyı üreten şirketler, bakın devletler değil. Şöyle bir araştırın. Üretilmiş olan o aşıları üretenler devletler değil, şirketler. Yani para baronları. O şirketlerin asıl ana sahipleri zaten bu aşıyı satarak büyük parayı kazanacak. Yeni bir dünya düzenine girdik. Korkutulmuş insan aslında köle edilmiş bir insandır. Çünkü korkak bir insana her şeyi ama her şeyi yaptırabilirsiniz. Korkmayın. Hiçbir şeyden korkmayın. İnanın bana, o virüs sizden daha güçlü değil. Evet, medyaya çıkan konuşan profesörlerimizi dinleyin. Hepsi doğru söylüyor. Temizlik gerçekten çok önemli bir şey. Yeni bir dünya düzenine girdik dedim az önce. Bu dünya düzeninde, dünya düzeninin bizden istediği akıl, mantık, şuur ve vicdan. Aklını ve mantığını kullanamayan hiç kimse bu düzende ayakta ve hayatta asla kalamayacak. Çünkü bu yeni düzen asla ve asla hatayı kabul etmiyor. Çünkü 21. yüzyıl insanoğlunun bugüne kadar öğrendiklerinin en fazlasının biriktiği en büyük kütüphane. Evet. 200-300 sene öncesinizi düşünsenize bir. Bu kadar bilgi var mıydı? Ya da 500 sene öncesi ya da 1000 sene öncesi. 21. yüzyıldaki biriken bilgi hiçbir çağda birikmemişti. Demeye çalıştığım şu. 21. yüzyıl insanı hiçbir yüzyılın insanı gibi değil. Daha kültürlü, daha zengin bakış açısına sahip, ufukları daha geniş ve daha zeki. Ve sistem, yani oluşturulan bu yeni düzen, o yüzden insanoğlundan akıl, mantık, şuur ve aynı zamanda vicdan, yani diğerkamlık da beklemektedir. Bu yeni dünya düzeni içerisinde kabal sistemi tamamıyla dünya düzenine oturdu. Kabal sistemi bize iyi gibi gözüküp aslında altından çok su yürüten bir sistemdir. Bunu şöyle açıklarsam daha iyi olur. İnsanoğlu bu düzene bir şekilde alıştırılacak. Öyle ya da böyle. Şunu asla unutmayın. Sıcak suya ayaklarınızı bir anda asla sokamazsınız. Suyun altı yavaş yavaş açılmakta. Alıştırılan insanoğlu bu yeni dünya düzeninin bir şekilde kölesi yapılmak istenmektedir.
Aşılar zorunlu yaptırılacak. Hatta öyle bir şey ki aşı yaptırmayanlar hiçbir şekilde hiçbir yere kabul edilmeyecek. Belki işinizi kaybedeceksiniz. En basitinden bir sinemaya bile gidemeyeceksiniz. Ya da bir alışveriş merkezine istediğiniz rahatlıkla giremeyeceksiniz. Evet, az önce dediğim şey buydu işte. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Belki de insanlık 31 Aralık 2019 akşamı son mutlu yılbaşı akşamının geri sayımını yaptı. Evet, bu alıştırılmayı, insanları istenilen seviyeye getirmeyi çocukken duyduğum bir hikayeye benzetiyorum. Beyaz giyen adamlar ve ormanda yaşayan filler. Hatırladığım kadarıyla şöyle anlatayım. Beyaz giyen adamlar ormanda yaşayan filleri her gün besleyip onlarla oyun oynayıp onları severlermiş. Ve bu böyle günlerce devam etmiş. Hatta aylarca devam etmiş. Filler her gün o adamların gelmesini beklemiş. Artık öyle bir hale gelmiş ki filler her gün aynı saatte yola çıkıp o adamları gözlemeye başlamış. O adamlar her gün gelip filleri besleyip onlarla oyun oynamışlar. Ve bir gün bu adamlar ormana gitmeyi kesmişler. Fillerin gözleri bu adamları aramaya başlamış. Ve günlerce bu adamlar gelmemiş. Aslında bu adamlar fillerin sık sık kullandığı bir yola çok derin ve geniş kuyular kazmışlar. Ve o kuyuların üstünü de çalılarla kapatmışlar. Burada çalılar kelimesine dikkat edin. Filler yine o yolu kullanırken çalılardan dolayı kuyuyu göremeyip o derin kuyulara düşmüşler. Evet, o beyaz giyinen adamlar fillerin kuyuya düştüğünü gördükten sonra hemen kıyafetlerini çıkartıp siyah kıyafetler giymişler. Ardından o siyah giyinen adamlar ellerine kırbaç alıp o derin kuyuya düşmüş zavallı filleri dövmeye başlamışlar. Günlerce süren bu işkenceden sonra o siyah giyinen adamlar bir anda gözden kaybolmuşlar. Ve tekrar beyaz elbiselerini giyip filleri o kuyudan kurtarmışlar. Ve filler bir daha asla o beyaz giyen adamların yanından ayrılmamış. Bir şey fark ettiniz mi? Fillere bakan, besleyen, onlara sahip çıkan beyaz adamlarla filleri o derin kuyuya atan siyah giyinen adamlar aslında aynı kişilerdi. Şu an bize yaşatılan da buydu. Ve yaşattırılacak olan da bu. Çalılar ise bize sürekli subliminal mesaj veren medya. Biz medya yüzünden gerçekten yürüdüğümüz yoldaki o derin ve geniş çukurları göremiyoruz.
Beyaz giyen adamlar ve siyah giyen adamlar sürekli hayatımızla oyun oynuyorlar. Evet, durup dururken böyle bir virüsün dünyaya yayılmasındaki ve salınmasındaki amaç neydi? Hastalık gelebilir. Hatta bunun üstüne çok masumane bir şekilde yok dünya bilmem kaç sene önce yine salgın yaşamıştı. Yok İspanyol gribi, yok kuş gribi. Bunları göstererek işi biraz daha masumlaştırmaya çalışıyorlar. Ama iş bu sefer o kadar da masum değil. Yine insanoğlu medya denen o çalıya takılıp bu derin kuyuya düştü. Duyduğunuz ve gördüğünüz her şeye inanmayın. Çünkü medya bize hiçbir zaman ve hiçbir zaman doğruyu asla göstermemiştir. Dediğim gibi medya suyun altını açan o parmaktır. Medyadaki bizim izlediklerimizi gösterenler de o siyah ve beyaz giyinen aynı adamlardır. Hikayedeki siyah ve beyaz giyinen adamların kim olduğunu anladık. Peki günümüzde bu siyah ve beyaz giyinen aynı adamlardan hiç örnek yok mu? Tabii ki var. Öncelikle şunu söyleyeyim. Ben hiç kimseyi kötülemiyorum. Sadece ve sadece olaylara bakış açımızın daha da geniş bir perspektif içerisinde olmasını istiyorum. Evet, hem siyah hem de beyaz giyinen bu adamlardan en bariz örnek Elon Musk. Medyada kendisiyle ilgili çok bilgi duymuşsunuzdur, çok haber okumuşsunuzdur. Ve kendisinin ismi özellikle SpaceX uzay şirketiyle anılmaktadır. <clears throat> Kendisine verdiği bir demeçte dünya yörüngesine 46 binden, evet 46 binden fazla uyduyu gönderip ve dünyanın yörüngesinde bu uydulardan bir ağ örüp bu ağ sayesinde dünyanın en ücra köşesine, hatta insanların bile ulaşamayacağı o köşeye kadar internet yayını vereceğini, ki ne işimize yarayacaksa insanın bile gidemeyeceği o ücra köşedeki internet ve bunun bedava olacağından bahsediyor. Bu kelime bana bir şey hatırlattı. Bedava. Bedava. Şunu asla unutmayın. Size bir şey bedava veriliyorsa siz farkına varmadan size o bedavanın karşılığı ödettiriliyor. Bedava peynir ancak ve ancak fare kapanında olur. Tamam. Bedava interneti anladık. 46 bin tane uydunun bir araya gelerek dünya yörüngesinde bir ağ oluşturup bu ağ ile dünyanın her yerine çok güçlü bir internet sinyali vereceğini anladık. Peki, 4.5G'yi şu an hepimiz kullanıyoruz. Hatta bundan önce 3G'yi de kullanıyorduk. Dünyanın herhangi bir yeriyle çok, çok da rahat haberleşebiliyorduk. Peki 5G'ye ne gerek vardı? Bakın, Elon Musk beyaz giyindi ve bize dedi ki size 5G'yi vereceğim ve dünyanın her yerine uyduları gönderip bedava internet hizmeti sunacağım. Peki Elon Musk'a bir de siyah kıyafet giydirsenize. Bakalım nasıl gözükecek? Evet. 5G sinyalleri o kadar güçlü sinyaller ki insanların sinir sistemini uyuşturup bir robot gibi yönlendirebilmenin en iyi yolu, en iyi yöntemi. Çünkü 5G ile yapılması istenen yayın ve dünyanın en ücra köşesine kadar ulaşabilmesi için bu yayının çok güçlü olması lazım. İşte bu yayın, yani bu radyo sinyalleri insan beynini uyuşturabilecek hale gelecektir. Ve bir de insanlara çip takılacak. Peki bu çip nasıl kullanılacak? Bu çipe emir ve komut nasıl gelecek? Tamam, bu çip bir insan hücresinde 1.4 voltluk bir enerji var. Enerji insan vücudundan alabilir veya sinir sistemimizdeki bu titreşimlerden de alabilir. Peki bu çipteki komutlar nereden gelecek? Şunu da diyebilirsiniz. Bu çip benim kulağıma ya da enseme ya da parmağıma takıldığında, elime takıldığında komutları ben düşünce sinyaliyle verebilirim. Tamam, güzel. Peki ana server'ın sen olduğundan emin misin? Burada söylemeye çalıştığım, o çipi gerçekten kontrol edecek kişi sen misin? Evet, bilmediğiniz bir şey hakkında asla düşünemezsiniz. Ben size onu istediğim şekilde tanıtabilir, istediğim şekilde lanse edebilirim. Peki ana server nerede? Evet, ana server yukarıda. 46 bin tane uydunun oluşturacağı ağ sayesinde bütün insanların zihinlerine girilecek. İstediğiniz şeyi istediğiniz an yapamayacaksınız. Karar verdiğiniz her şey o anda bütün dünyanın çevresini sarmış o yapay zeka tarafından anlaşılacak ve okunacak. Evet, az önce bir cümle kurdum, fark ettiniz mi? Bilmediğiniz bir şey hakkında ne düşünebilirsiniz ki? Ona hatta isim bile veremezsiniz. Ve son günlerde fark ettiyseniz bir yapay zeka furyası aldı başını gitti. Evet, yapay zeka o kadar da imkansız bir şey değil. Çünkü hayatımıza çoktan girdi bile. Peki Covid-19, Neuralink, SpaceX bunlar nasıl oldu da 2020 yılı içerisinde birbiriyle ilintilendirilip aynı konular içerisinde geçmeye başladı?
Bir söz var, bilirsiniz değil mi? Bir şeyi saklamanın en iyi yolu onu göz önüne koymaktır. Aslında her şeyi bize anlatıyorlar. Fakat öyle bir dille anlatıyorlar ki işte beyaz giyinmiş o adamların yaptığı şekilde anlattıkları için bize her şey bembeyaz geliyor. Fakat anlatılanların arkasında siyah giyinen adamların düşüncesi var. Yani aslında aynı insanlar. Söylemeye çalıştığım şu. Covid-19 robotlaştırılmaya çalışılan yeni bir insan neslinin ilk adımıydı. Evet, bunun 1, 2, 3, 4. ve belki de 5. ayakları da var. Belki diyorum, bu cümlenin gelişi var. Hatta daha fazlası var. Dünya büyük bir değişime girdi. Eğitim, sağlık, iletişim, ulaşım ve özellikle ekonomi konusunda dünya alışılmışın dışında şeyler yaşayacak. Şu an küçük küçük değişimler görmekteyiz. Az önce de dediğim gibi ayaklarınızı sıcak suya bir anda sokamazsınız. Suyun altı yavaş yavaş ısıtılıyor. Çocuklarımız şu anda eğitimsiz kaldı. Sağlık hizmetleri tamamen durdu. Neden dolar bir anda yükselip bir anda aşağı inmeye başlıyor? Hiç düşündünüz mü? Altın bir anda 550 liraya doğru giderken bir anda 450'ye düşüyor. Neden bu paralarla kim oynuyor? Bu değerlerle kim oynuyor? Dünyada bu hastalıkların yayılmasını kim istiyor? Yapay zekanın hayatımıza girmesini kim istiyor? Neden birileri bizim hakkımızda ya da bizim için ya da bizim hayatımızla ilgili kararlar alıyor? Ve neden bu fenomenler gerçekleştiği an ancak biz bunu anlayabiliyoruz? Acaba hayatımızın gerçekten sahibi biz miyiz? Yoksa bütün hayatımız hiç tanımadığımız ve ömrümüz boyunca göremeyeceğimiz insanlar tarafından yönlendiriliyor mu? Dediğim gibi bilmediğimiz hiçbir şey hakkında hiçbir şey söyleyemeyiz. Şöyle bir düşünsenize. Ben size daha önce hiç görmediğiniz ve bilmediğiniz, ismini duymadığınız bir konu hakkında ya da bir cisim hakkında ya da bir fenomen hakkında konuşuyorum. Ben bunu size istediğim şekilde anlatır, istediğim şekilde tanıtır ve ilk ağızdan duyduktan sonra ilk nasıl öğrendiyseniz ömrünüz boyunca artık onu öyle bilirsiniz. Evet, geldik başa. Covid-19 gerçekten bir grip virüsü müydü? Yoksa insanlığın gidişatı için planlanmış o çok büyük oyunun ilk düğmesi miydi?